Merhabalar, ben Figen Alkaç. Bugün Doğan Kitap'ta sizden gelen soruları yanıtlayacağım. Asıl olan sorudur çünkü. Bu aralar her zaman hissettiğim gibi aslında hissediyorum. Hep ısrarlıyım. Asla çalışmaktan, okumaktan, inanmaktan vazgeçmiyorum. Ee, en önemlisi bugün bir Nisan, bahar geldi. Ee, bugün daha çiçekli ve daha umutlu hissediyorum. Ee, aynı zamanda okuyorum, gözlemliyorum. Ee, tanık olduklarımın sorumluluğunu üstlenerek e, biriktiriyorum. Duygularımla ifşa olmaktan korkmuyorum. Yaşamaktan, yazmaktan vazgeçmiyorum. Böyle. Aslında e, kadın olmanın halini e, yansıtıyor demeyebiliriz. E, toplumsal cinsiyet olarak aslında kadının tanımlanmış halini yansıtıyor diyelim. Çünkü e, buradan neyi kastediyorum? E, öyle bir tanım var ki e, beyinlerimiz bile kadın beyni, erkek beyni diye kategorize edilmiş durumda. E, son zamanlarda bir e, ayrıntı yayınlarından bir kitap çıktı. Gino Rippo'nun e, Cinsiyetlendirilmiş Beyin kitabı. Orada da e, görüyoruz ki yapılan araştırmalarda kadın beyni, erkek beyni diye bir şey yok. Aslında tanımlanmış bir algı var ve çocuk e, doğuştan itibaren e, toplumsal süreçlerin etkisinde kalarak cinsiyetlendiriliyor ve e, aslında biyolojiden daha etkin olan güçlerin etkisinde kalıyor. Bunun için şu anda mevcut sistemin dayattığı ikili atanmış cinsiyetlerden biri olan kadının halini yansıtıyor diyebiliriz. Ama bunların hepsi atanmış cinsiyetler. Ve şunu da eklemek istiyorum. Aslında cinsiyetlerimiz bizim giysilerimizdir. Buna hayır demek elbette mümkün değil. Çünkü yaşananlar, gördüklerimiz, yani gerçek bizim onu nasıl deneyimlediğimize ve nasıl algıladığımıza göre gerçekten farklı şekilden şekillenebiliyor. Çünkü bağlantısallık ilişkisini biz bir olayda farklı kuruyoruz. Başka biri başka kuruyor. Bu da aslında bizi daha çok kendi özümüze, yani töze ve diğer varlıklardan, diğer insanlardan ayıran farkımıza götürüyor. Yani ilişkilerimizde biz E, bunu nasıl böyle anlarsın, nasıl böyle duyarsın diye çok karşılaşırız mesela e, bu tarz sorularla. İşte bunun nedeni tam da bu. Yani bize özel algılama, bizim bu şeyi deneyimleme biçimimizle değişiyor aslında ve bu da bizim aslında tözümüzü ve farkımızın, deneyimimizin biricikliğini e, göstermiş oluyor. Elbette hepimizin yaraları vardır ama biz bu yaraları ancak belki şöyle azaltabiliriz. Yani farkımızı dışsal bir deneyimle, başkasını veya ötekiyle aslında e, ilişkilenmeden kendimizin biricik olduğunu ve farkımızın değerli olduğunu fark ederek yaralarımızı azaltabiliriz. Ee, çocuk için ev aslında merkezinde kendisinin olduğu, e, aslında küçük ama onun için kocaman ve tek bir dünyadır. Orada tek başına ve e, sadece sevilmek isteyen varlık olarak durur. E, güven ve sevginin aslında inşa edildiği yer olarak çocuğun hayatında yer almalıdır ev. E, dünya ile ilişkisini çocuk aslında başlangıçta ev ile kurar. Yani ruhsal, zihinsel e, ve aslında duygusal gelişimini evde tamamlar çocuk. E, bu evin her an kabulle açık, ne yaparsa yapsın aslında sığınabileceği bir liman olması gerekir ki yalnızlığı azalsın. E, ve bir e, sorun yaşadığında, dünyayla kurduğu ilişkide açmazları olduğunda her an kabul edebileceği, her zaman kucaklanabileceği bir yer olarak deneyimlerse hem korktuğu şey azalır hem de e, kendisini az yalnız hisseder. E, biz çocuklarımızı aslında e, daha çok eleştirerek, eksiklerini bularak onları daha çok yalnızlaştırıyoruz. E, evin şöyle bir durumu var. E, biz çocuklarımıza kızdığımızda, çocuklara kızıldığında ya da anlaşılmadıklarında çocuk kendisini sevmekten vazgeçiyor. Ona kızandan veya işte onu eleştireni sevmekten vazgeçmiyor. Buna dikkat ederek yaşanan bir yer olmasını diliyorum evin. Ev böyle olmalıdır. Liman gibi, kucak gibi. E, tasarlamak kelimesi aslında benim için e, az kullandığım bir kelime yazma deneyimim açısından. Çünkü e, tasarlamak dediğimizde ben şöyle duyulabilir, e, matematiksel bir yol, bir aks, e, bir biçim gibi aslında yazmak, tasarlamak dendiğinde böyle duyuluyor. E, benim yazma serüvenim aslında küçük zamanların, anların takipçisi bir algım olduğu için daha çok bu süreci o küçük anların ve zamanların e, yakalandığı süreçler olarak e, deneyimliyorum. E, bunun için de öykü benim için başlangıçta da ve hep seçil, seçtiğim bir alan oldu. Neden alan diyorum? Çünkü tür dediğimizde bir tanıma ihtiyaç e, duyuyorum veya duyuluyor. Bu da bizi biraz aslında kısıtlıyor ve hapsediyor yazma deneyimi açısından. E, bu e, alanın e, imkanı öykü için benim için elverişli. Çünkü o küçük anları genişletebileceğim bir alan oluyor öykü benim için ama çok büyük bir alan olursa bu alanda e, bazen korkabiliyoruz. O alan bize çok büyük geliyor, nasıl yerleşeceğimizi de bilemiyoruz. Ya da bazen o büyük alanda biz fazla yayılabiliyoruz. Rahat rahat ayak ayak üstüne atıp oturabiliyoruz. Böyle bir şey de benim açımdan aslında alanın genişlemesi bu anlamda küçük anlarım için çok imkanlı olmuyor. Bu nedenle benim için küçük alanların, küçük zamanların ve e, imkanlı alanların e, öykü için daha verimli olduğunu düşünüyorum. E, bu soru çok güzel bir soru gerçekten. E, kelimelerle susmak nasıl olur? Yanlışlıkla Mutlu e, kitabımda e, bunun adını kahramanlarım homurdanmak diye söylüyorlar. Yani kelimeyle susmak şu demek: söylemese olmayacak. Ama söylerse hiç olmayacak şeylerin e, susması bu. E, Ege'de e, çok güzel bir kelime vardır bunu karşılayan, gümrenmek. Gümrenmek kelimesi Ege'de şudur. Genelde böyle eğer bir şeyden şikayet ediyorsanız, işte e, çok öfkelenmişseniz yahut da birine bir şey söyle, söyleyemiyorsunuz ama söylemeseniz de içinize sığmıyor o şey. O zaman e, gümreniyorsunuz. Tam da kelimeyle susmak bu, yani gümrenmek Egecesi. Normalde homurdanmak elbette. E, kelimeyle susabilir miyim? Onun için de şöyle söyleyeyim. E, söylemesem bana yazık, söylesem asla olmayacak. Kelimeyle susmak böyle bir şey. E, yapımlar var diyeyim. E, Ken Loach'un e, Kerkenes filmi aslında bu konuda çok güzel e, duygular hissettirmişti bana izlediğimde. E, bir çocuğun abisiyle kavgası ve anla, onları anlamayan bir anneyle büyümesi ve sonra bir kuşu yetiştirme ve büyütme sürecinde hayatı yeniden anlamlandırması. Bu film, bak e, film aklıma geldi. Başka e, Terrence Malick'in e, Tree of Life, Hayat Ağacı filmi e, söyleyebilirim. E, Kız Kardeşim filmi Emin Alper'in Türk yapımı olarak, Limonata filmi Ali Akay'ın.
E, Wes Anderson'ın e, Tenenbaum ailesini söyleyebilirim. E, Miyazaki'nin Komşum Totoro filmini söyleyebilirim. E, Richard Linklater'ın e, Boyhood, çocukluk filmi. E, bunları söyleyebilirim. E, başka da aklıma gelmiyor. Bunlar da söyleyebilirim. Aslında güç meselesinde bence e, sorun var diye düşünüyorum. Çünkü güç dediğimizde etki etmek, etkiye karşı direnmek, bir kuvvet uygulamak ve e, aynı zamanda güçsüzlüğün de aynı sesle ve aynı alanla duyulduğu bir şeyden bahsediyor oluyoruz. Güç dediğimizde kazanmak oluyor, kaybetmek oluyor. E, bu da beraberinde değerli ve değersizlik duygusunu e, beraberinde getiriyor. Bu kavram üzerinden baktığımızda güçlü kadın olmak, süper anne olmak, güçlü erkek olmak. Yani güç meselesi aslında bir çatışma ve çatışkı alanını da beraberinde getiriyor. Bu, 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 bu ses üzerinden, bu kelime üzerinden duyulmasını aslında istemiyorum. Güçlü olmak değil, iradeli olmak, öz saygılı olmak, şefkatli olmak, e, inanmak, vazgeçmemek gibi kelimelerin, kavramların bizi daha iyiye götüreceğine inanıyorum. E, bir yazar arkadaşımızın bir çalışması vardı. Beni aramıştı işte yazarların ritüelleri konusunda işte bize katılır mısınız diye. E, ben de ona üzülerek bir ritüelim olmadığını söyleyip bu çalışmaya katılamayacağımı ve beni bağışlamasını söylemiştim. Nedeni şu, e, çünkü ben lise yıllarımda hatırlıyorum yazarların ritüellerini okurduk, okurdum. İşte kahve içmeden yazamaz, sabah beşte kalk, kalkar yazar diye ritüelleri okuduğumda kendimi kötü hissederdim. Kesin yazar olamayacağım ben, sabah erken kalkmıyorum, bittim ben falan ya da kahve içemiyorum falan gibi duyduğumu hatırlıyorum. Bu nedenle ritüelim gerçekten yok ama ihtiyaçlarım var diyelim. İhtiyaçlarım şu, sessiz ve küçük bir yer isterim. Ee, ve o dünyada dikkati dağılan, çok dikkati dağılan biri olduğum için o dünyada çok fazla ses ve uyaran olsun istemem. Yani küçük bir alanda, sessiz bir alanda yazabiliyorum diyeyim. Çünkü böyle şeye, bu kadar bir alana ihtiyaç duyuyorum ve bu bana yetiyor. Sadece içinde yaşadığım dünyanın sesine, sesini duymayacağım ve yazmanın aslında mekanına, yazmanın zamanına varabileceğim sessiz bir ortamın olması benim için kafi. Şimdi bu kelime de şöyle, önce bu cümleye bakalım. Şimdi biz, biz kolektif hafızanın ürünüyüz elbette, hepimiz birçok cümlenin aslında devamıyız. Birçok cümleye, cümleye istemesek de ilişerek hayatımızı devam ettiriyoruz, ilikleniyoruz ya da bizi ilikliyorlar bazı cümlelere. Bu cümleler de onlardan biri.
E, bunun tabii çok ciddi bir arka planı var. E, e, bu çoğul zamanların, tanrıçaların zamanından bu tekil, yani Tanrı'nın tek olduğu ve erkek olduğu zamanlara gelene kadar bu süreçte kadının aslında yıkımı oldukça e, büyük olmuştur ve çok zorlu bir süreç olmuştur kadınlar için bu süreç. Bu e, Tevrat'ta ilk tanrılı din, ilk tek tanrı dil, dinde Tevrat'ın kitabında şöyle bir şey var. E, Lilith diye bir karakter yaratılıyor ve bu karakter Adem'e secde etmediği için e, kovuluyor. Ve onun yerine Havva yaratılıyor. O günden itibaren de bu mitolojide yaratılmak istenen kötü kadının adı Lilith oluyor. E, bu kadının şöyle bir durumu var. E, daha doğrusu bu kadının kaderi böyle yazılmış e, tanrılar tarafından sanırım. E, bu kadının şöyle bir kaderi var. Kadın kadınları sevmiyor ve Havva'dan türeyen e, kadınlardan intikam alması düşünülüyor. İntikam aldığı söyleniyor. Bence kadın kadının kurdudur cümlesi bu anlamda ta oradan beri gelen bir cümle. Ben buna katılmıyorum, katılmak istemiyorum. Bence hiçbirimizin bu cümleye iliklenmememiz gerekiyor. İliklenmeyelim. Çünkü bazen bu zorla iliklendiğimiz cümleler bizi yarıyor, parçalıyor, kırıyor, döküyor, incitiyor. E, yeni cümlelerle bence iliklenelim birbirimize diye düşünüyorum. Şimdi ben bu soruyu e, cevaplamadan önce şunu söyleyeyim. Elbette ben burada bu soruyu öznel duymak istiyorum. E, öznel de duydum. Sanırım da böyledir. E tabii ben burada büyük yazarlardan, etkilendiğim yazarlardan, sanatçılardan elbette bahsedebilirim. Bu güzel de olabilir aslında ama ben böyle e, cevaplamak istemiyorum bu soruyu. Hayatımdaki kadınlardan biraz bahsetmek istiyorum. E, çünkü etkilenmek her zaman iyi şeylerden de e, müteşekkil değil. Yani bir çatışkı da, yok sayılma da, sevilme de etkilenme biçimidir. Bu anlamda önce anneannemden bahsetmek istiyorum. E, Van yetimi bir kadın e, ve e, onun aslında genleriyle de bize aktarıldığı elbette hatıraları var ama aynı zamanda besmele olarak, besleme olarak büyüdüğü bir evin hatıraları, anıları, elbette onun zamanı bize sirayet etmiştir. Sanırım bu zamandan en çok nasibini alan biri olarak e, anneannemden bahsetmek istiyorum. E, çünkü e, belki de yok sayılmamın, e, kendi özümü, tözümü, farkımı bulmamda etkisi vardır. Ve birikmemin belki de en büyük etkenlerinden biri anneannemdir. Onu burada anmadan geçemeyeceğim.
E, ikinci etkilendiğim hayatımda önemli bir yer eden e, kişi e, benim büyük dayımın karısı, e, yakınlarda e, kaybettik, kaybettim diyeyim, e, Muzaffer yengem. E, onu anmak isterim. E, çünkü onun çok güzel bir özelliği vardı. Onun kapısı herkese açıktı. E, sığınmanın yeriydi orası. Dağınıklığın, kabulün, her şeye rağmen bir şekilde kucaklanmanın yeriydi. Benim için hep açık kapıydı orası. E, Muzaffer yengemin hayatımdaki yeri sadece bu kadar değil. Onun çok güzel bir yanı vardır. Sadece kapısı açık değildir, gönlü de açıktır. O acıya en hızlı koşan tanıdığım ilk kadındır. E, hemen terliklerini giyer, sızı verir evinden. Bir damla gibi sızar aslında, bir su damlası gibi sızar ama gittiği yerde gürül gürül bir ırmağa döner. Orada paylaşmanın gürül gürül ırmağını, e, biriktirmenin gürül gürül ırmağını, yardımın, desteğin gürül gürül ırmağının ben sesini duyardım çocukken. E, bir de şöyle bir şey var, e, ölmeden önce de kapısının asla kapatılmaması gerektiğini evlatlarına salık veren biri. E, o yüzden onun kapısı hiç kapı, kapısı kapanmayan kadınların çoğalmasını diliyorum. Diğer bir kadın e, benim e, Hülya ablam. E, hayatımda aslında en çok çatıştığım kişi. Bunun nedeni de şu: o güzelliğiyle hayata sığamayan, e, bir türlü e, kadın olduğu için derdi bitmeyen, hep gözyaşı döken e, ve benim onu her ağladığını gördüğümde kadın olmayı aslında ısrarla kabul etmediğim figür olarak ablam var. Gerçekten ona güzel olduğu için ve kadın olduğu için rahat vermeyen bir sürü insan vardı. Bu nedenle hayatımda kadın ve güzellik ve çaresizlik dediğimde Hülya ablamdan bahsetmeden geçemem. Öncelikle teşekkür ederim. Bu soru çok güzel gerçekten. Harflerin hallerini anlatır mısınız? Zaten iyi ki de harflerin halleri var. Harflerin bizim için hikayeleri var. Hepimizin biricik ayrı hikayesi var. İyi ki ki yazabiliyoruz, çoğaltabiliyoruz. Ee, ben hep şunu düşünürdüm çocukken. Ya bu cümleyi ben nasıl değiştirebilirim? Bu cümleyi ben başka nasıl anlayabilirim? Kırıldığım bir kelimeyi başka nasıl anlatırsam daha az kırılırım diye hep kendi kendimle konuşurdum. Harfleri değiştirirdim bazen. O harfin anlamını değiştirirdim ve yazmanın bana böyle bir aslında imkanı oldu. Bu yüzden çok şanslı ve e, iyi hissediyorum kendimi. E, her harfin hikayesi farklı. R harfi demişsiniz. E, çok gerçekten kitabı çok içeriden e, duy, duy, duymuş bir okurun sorusu bu. E, kardeşimin ismi Reyhan. E, R harfi kardeş demek, kardeşlik demek, hep kardeşim demek.
E, ama ben hep şunu düşünüyorum. Herkesin kendi harfi vardır. Her harfinin kendi hikayesi vardır ve bence herkesinki biriciktir ve bence herkesinki çok değerlidir. E, rüyalarım benden hesap soruyor mu? Rahat bıraksalar iyi olur. <laughs> Gerçekten e, çoğu zaman uyandığımda halimi merak ediyorum. Yani bu kadar ne oldu da gece ben terliyorum. E, sabah kalktığımda bazen e, genelde bir karanlıkla uyandığım oluyor. E, belki de bu rüyaların şöyle bir şeyi var, yani imkanı var. O rüyaların karanlığını birazcık belki azaltmak için kelimeler bana çok yardım ediyor. Ee, belki de o karanlığın içerisine bakmaktan korkmayıp o kelimelerin hikayesine sığınıyorum. E, rüyalar iyidir ama bazen beni rahat bıraksalar çok iyi olur. Aslında ortanca kardeş, büyük kardeş, kardeş olmak, insan olmak, kadın olmak, varlık olmak, hepsinin e, hikayesi ve durumu hakikaten anlamaya ihtiyaçlı, görmeye ihtiyaçlı, bakmaya ihtiyaçlı. E, tabii ki görmek, anlamak, yeniden bakmak e, bize o şeyi anlatmayı, o şeyi yeniden kelimelerle yukarıya kaldırmayı, açığa çıkarmayı, belki de bir e, deniz gibi, belki de bir dalga gibi aslında bizi tekrar başka bir anlama taşıması yönünde tabii ki gözleme, duyduklarımıza, işittiklerimize, e, yaşadıklarımıza ihtiyaç duyuyoruz. Ortanca kardeş değilim ama ille de yaşamamız, deneyimlememiz gerekmiyor. Bir sohbetten, bir gözyaşından, bir kederden, yan masada duyduğumuz bir sohbetten ve onun bize çağrıştıklarından e, el alarak aslında e, yazma deneyiminde bu anları çoğaltabiliriz.